Saygıdeğer Cumhuriyet Halk Partililer, hepinizi saygıyla selamlıyorum, sevgiyle kucaklıyorum. Ben milletvekili aday adayınız birinci bölgeden Abdurrahim Yalçındağ, aday numaram 17. Saygıdeğer partililerim, bir ay önce emekli oldum. 2 Ocak 2015 tarihi itibarıyla emekli oldum. Emekli edebiyat öğretmeniyim. 36 yıl hizmet ettim. Bir mücadele için buradayım. Kışın, karda, kışta, yağmurda ayakkabısı ıslanan öğrencilerim için buradayım. Benden sıkılarak, utanarak bir simit parası isteyen öğrencilerim için buradayım. Benden sıkılarak, utanarak, içime dağ gibi acılar bırakarak 1 lira minibüs, otobüs parası isteyen öğrencilerim için buradayım. Tek başıma bir kampanya yürütüyorum. Bütün ilçeleri dolaşmaya çalışıyorum. Minibüsle, otobüsle. Ama bazı yerlerde hoşuma hiç gitmeyen, demokratik olmayan uygulamalar da görüyorum. Örgütümüze tam sesimizi veremiyoruz. Mesajımızı veremiyoruz. Bu araba patinaj etsin istemiyoruz. Bu araba birilerinin benziniyle çalışsın istemiyoruz. Bu arabanın önündeki taşları kaldıralım. Demokrasi için, özgür irade için, Cumhuriyet Halk Partisi için, Türkiye için bir zihniyet değişikliğine yol açalım. Bir devrim yapalım, zihniyet devrimi. Tüccar mantığını reddedelim. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. Biz sol bir geleneği temsil ediyoruz. Özümüz, hareketlerimiz, yaşantımız halka benzeyecek. Gittiğim yerlerde 500 lira karşıma konan davetiyeyi alamıyorum. Alamıyorum. Sıkılıyorum, utanıyorum. Ben restoranlarda politika yapmak istemiyorum. Ben özgür iradeye konan bu tür yapılanmalara karşıyım.
Ben VIP uygulamalarına karşıyım, alerjim var. Ben kırmızı halıda yürümelere alerjim var. Ben sol adına seçilip de gidip kırmızı halıda yürüyene, cafcaflı arabaya binene, kamunun cafcaflı arabasına binene alerjim var. Ben bunların yabancısıyım. Ben 36 yıl gençliğime bu ülkenin çocuklarına hizmet ettim. Benim içim onların acısıyla dolu. İstirham ediyorum bu mesajımızı örgütümüzün, bakın örgütümüzün en alt tabanına, filan yerdeki mahallede, filan yerdeki sokağa, özellikle mahallelere, özellikle sizden rica ediyorum mahalle temsilcileri. Siz gerçek Cumhuriyet Halk Partisi'siniz. Taban sizsiniz. Özellikle, özellikle istirham ediyorum. Sesimizi, mesajımızı duyurun. Bir sarraf titizliğiyle, bir kuyumcu titizliğiyle bize gerçekten layık olan, bize benzeyen insanlarımızı bulup ortaya çıkaralım. Bu sorumluluk sizin. Hepinizi saygıyla tekrar selam ediyorum. Selam, saygılar sunuyorum. Kusuruma bakmayın, içim dolu. Söyleyeceklerim bu kadar. Her şeyi size emanet ediyorum. Kolay gelsin. Sağ olun, var olun.